Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yeni aldığım aracımın W iki yüz on bir şu cam ızgarasında problem vardı. Şöyle göstereyim size. Göster abicim. Ee, bunu çıkmacıdan aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Sıfırı çok pahalı ama çıkması da gayet güzel. Şimdi Bülent ustamın yanına geldim. Bülent ustam burayı e, değiştirecek. Ondan sonra hem bunu çekelim dedik görün diye. Hem de nasıl yapıldığını, nasıl tamiratının olduğunu gösterelim diye yaptık size. Şöyle göster abicim. Orası. Ver bana bir. Sağ olasın. Bülent abi bunu açmadım ben, sen açarsın diye.
Açalım.
Açalım abi. Bülent ustamız buralardan söküyor.
Kontrolünü yapalım.
Bunu niye değiştiriyorum? Bakın şuralarda görmüş olduğunuz gibi hep deforme olmuş buraları. Özelliğini kaybetmiş.
Maket bıçağı getir bakayım abi.
Bakın dokununca hemen zaten kopuyor. Ama yenisi öyle değil. Bakın görmüş olduğunuz buralar o kadar gevremiş ki özelliğini kaybetmiş.
Yenisini de
Dokunduğum an gidiyor.
sıcaktan güneşten çürümüş.
Sıcaktan gevremiş yaşından dolayı. Ha, şunda da biraz var ama olsun. Ne yapalım artık. Hafiften. Artık o kadar olacak. Bir tek orası mı var? Oraya bir şey mi yapsak acaba?
En son olmaz oraya bir siyah Dyson çekeriz.
Aynen, Dyson çekeriz abi. Güzel olur, tutar. Başka? Ya işte sıfırı aşırı pahalı. Bir de ellerinde yokmuş. Almış olduğumuz parçanın da şurasında bir ufak bir şey var ama onun da yapacak bir şey yok. Tamamı olmasın da.
O da belki nakliye sırasında zedelenmiş olabilir.
Aynen, nakliye sırasında olmuş olabilir, aynen. Nakliye sırasında olmuş olabilir. Arkadaşlar bir de şu parçaları yoktu aracımın. Şu görmüş olduğunuz tırnaklar var ya, radyatörü tutan tırnaklar. Biz bunları da biraz önce değiştirdik. Ben aldım geldim. Bunların tanesi yüz elli T L. Düşün yani. Bu radyatörün sallanmasını engelliyor. Burayı tutuyor güzelce. Bir taraf vardı, bir taraf yoktu bende. Ben ikisini de yenisini aldım. Değiştirdim böyle. Arma Oto'dan, Adana'da. Genelde zaten bütün parçalarımızı Arma Oto'dan alıyoruz. Daha doğrusu bütün parçalarımızı oradan alıyoruz. Ee, orijinali. Daha sonrasında ne yapacağım araca? İşte e, yağ, yağ filtresi bakımı, ön iki disk balatası değişti aracın.
Yumurtaları içeriye koy. O masayı alın gelin bakın buraya.
İşte şeyi değiştireceğiz. Ee, şu armadan da gelmiş. Ondan da alacağım. Onda bir ufak bir böyle şeylik var. Ee, dökülme var gibi ucunda. Onun da yenisini alacağız. Ondan sonra Bülent ustamıza şunu da gösterdim. Aynanın burasının motoru kırılmış. Değil mi abi? Şu, şu parçayı da değiştireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bunun da orijinalini sipariş edeceğiz. Bu da değişecek. Ee, ondan sonra işlemlere devam edeceğiz. Zaten söylemiştim, arkalara iki tane sıfır lastik aldım diye, önler gibi. Petlas'tan.
Yani bu kadar söksek yeterli. Şuralardan çıkacak. Oralardan sökecek şimdi. Bu izolasyon malzemesini değiştireceğim. Bu da özelliğini kaybetmiş.
Lokmalar nerede getir bana lokmayı. Abi lokmayı.
Şu yazıları silebilir miyiz Bülent abi? Yazmışlar ya üstüne bir şeyle. Tamam. Diğer yerlerinde herhalde bir herhangi bir şey yok. Ben
Ya o da yaş itibariyle deformasyon var.
normal gerçi ya, çık çıkma olduğu için burada sonuçta sıfır gibi olmaz ama üstündekinden kat katı iyi, her yeri sağlam. Buraya güzelce dediğin gibi bir ufak bir şey yaparız. Kapatırız burayı. Ben şeyden resimde gözükmüyordu. Bunun da süngeri varmış altında Allah'tan. Sünger var mı diye tereddütte kalmıştım da süngeri varmış. Evet, sökmeye devam ediyoruz. Burada şurada var abi. Dur abi şöyle geçeyim. Şuraya da hava mı tutsak abi altına bir? Burada nereye takılıyor? Şuraya takılıyor.
Şöyle. Ucu kurtarabilir misin bunu?
Heh, tamam, kurtardım abi. Açmışken. Ha, şunu da oturtturalım. Onu nasıl oturturuz diye düşünüyordum. Şimdi açılmışken oturturuz.
Hangisini?
Şu parçayı abi. Şurası çıkmış ya. Şurayı. Orayı da oturturuz. En azından tertemiz olur. Bu neymiş acaba?
O besleme aküsünü doldurması için bir şalter gibi bir şey.
Ha. Bunun altında besleme aküsü var arkadaşlar. Şurada küçük bir akü var. Şurada. Polen filtresinin altında. Bülent abi güzelce şimdi hava tutuyor oralara.
Köpüklü su yapın, süngerle getirin bak.
Yani bu kadar da titiz. <laughs> Sağ olsun. Tırnaklar. Arkadaşlar küçük akü dediğimiz buydu işte. Bu aküydü. Şimdi şurayı da Şimdi köpükle güzelce buraları temizliyoruz. Açmışken tertemiz olsun.
Toz kokusu ortadan kalkar.
Aynen, toz kokusu gitmiş olur aynen abi.
Buradaki tozlar devamlı içine gelir yoksa.
Adana'da evet.
Adana'da zaten hiç toz yok.
<laughs> Cam suyumuza da bakarız birazdan. Doldururuz. Şu ne oluyor abi? Ben onu anlamadım ya. Burada bir sensör gibi bir şey koymuşlar buraya.
Bakalım.
Neyin sensörü acaba bu? Görmüş olduğunuz gibi bakın şey de gözüküyor orada hemen. Klimanın motoru.
Hı.
Ha, daha rahat olur aynen. Daha küçük küçük. Şu çıkan parça, çıkan parçada şu boru yoktu. Bundaki boru ne onu anlayamadım. Alttaki boru. Şunu getir bakayım bir.
Bakıyoruz.
Hı. Çevir bakayım onu, şuraya koy bakayım abi. Ha, bunun bak borusu da su borusu mu acaba? Tahliye borusu abi bak.
Evet. Şuradan akan su tarafa gelsin, tarihe çıkmalı.
Tahliye borusu aynen bizimkinin üstünde yokmuş bak, en azından o da iyi oldu. Bülent abi sağ olsun.
Su doldurun bakayım. Şişeye.
Güzelce buraları temizledi. Adana'da elektrikçi olarak tavsiye edeceğim tek yerlerden birisi burası. Tek yer diyeyim hatta.
Yolda kaldığında taş yapsa
<laughs> Aynen. <laughs> Bu arada W yüz yirmi üç evin önünde duruyor. Onu da bir çalıştırmamız lazım ha. Bayramdan önce ısıtma bujilerinde sıkıntı oldu ya.
hallederiz.
O da seni bekliyor, haberin olsun yani. <laughs> Ona da bir bakmamız lazım. Evet.
Bir daha dolduracağım.
Bir bez varsa bez getirsen.
Hava tutacağım.
Hava mı tutacaksın abi? Şurayı silelim mi diyecektim de. Bir tek onun dışında gerçi hava tuttuk mu tertemiz olur.
Hava tuttum, işi bitiyor ama.
Bülent abi takmaya devam ediyor. Şimdi yeni parçamızı, sustalarını değiştirdi. Şunları da ben çıkarttırdım. Lazım olur diye. Şuralarda. Şura, şura, şurası. Bunları da bir kutuya koyacağız, saklayacağız. Daha sonra lazım olur diye. O boru nereye geliyormuş abi? Şu mu?
Evet. Yerleştirdim yerine.
He. Aa, çok iyi. Direkt oradan, yani buraya akmıyor su. Buradan bu taraf. Bir şurası zedeliymiş bu aldığımız parçanın. Buraya da bir formül uygulayacağız. İyi olacak. Şu yazıları da silecek kendisi. Biraz çıkarken de zor geliyor. Şura, şura şey olmasın abi. Şura. Şöyle. Tamamıyla kapatıyor bu parça. Abi tam hizasında şu an. Hatta şuraya. Heh, tamam.
Bir o karşılatayım.
Şurası kaymış abi. Orayı da ayarlarsan oturur yerine. Heh. Tamamen oturdu. Orada da bir tırnak var abi. Heh, orası da tam oturdu. Öbür, öbür tarafı da oturtursak şurayı da. Tamam, burada oturmuş abi zaten. Şeyle ustasını tutturduk mu? Şuranı şöyle tertemiz olur.
Evet. Oturdu oturdu. Hortum güzel yapmış.
Evet arkadaşlar, şimdi Bülent abi taktı. Hortum, gelen hortum da şu şekilde.
Burada tahliye borusu.
Aynen, oradan direkt akan su, şuradan akan su oradan tahliyeye veriyor. Bir de şunu göstereceğim size. Şu parçayı aldım ben Trendyol'dan. Abi şunu da bir takalım. Bir ben oto aksesuardan almıştım. Rüzgarlık diye mi geçiyordu? Bir şey diye geçiyordu. Tam ismini hatırlamıyorum da şimdi. Bunu da camla e, göğsün arasına takıyorsun.
Sirkülasyonunu önlüyor.
E, önlüyor yani. Ufak da olsa kesiyor. Onu da takarsak abi dört dörtlük olur. O da aradan çıkmış olur. Şimdi bunu takacağız. Bu zaten polen filtremizi yenilemiştim ben. Onu da değiştirmiştim. Şuraları, şuraları da taktık zaten. Onları da söylemiştik.
Abi dururken çevirmiştik ya direksiyonu. Burayı da sileriz şimdi. Bir de şunu gördük arkadaşlar. Şurası kırılmış. Burayı bir değiştireceğiz. Gerekir.
Onun takozunu sordun mu sen?
Takozunu sormadım abi aslında da. Bu ama bununla bir bütün halde gibi sanki ya. Bülent abi. Yani tam gözükmüyor mu?
İşte o bidonla, bidonla beraber mi satılıyor, ayrı ayrı mı satılıyor?
Bidonla beraber satılıyor gibi geldi ama bir soracağım yine.
Onu şey yapalım.
Arma'ya soracağım, Armağan abi. Bülent ustamız bakın. Bence gayet güzel oldu. Evet. Arkadaşlar Bülent ustamızı yaptı. Göstereyim size. Bence de çok güzel oldu. Bakın. Şu parça. Şuradaki parça şöyle. Gayet güzel. on numara. Eline sağlık Bülent abi. Sağ olasın. Bütün her şey bitti herhalde değil mi?
Bitti kardeşim ha. Tertemiz oldu.
Aynen, eline koluna sağlık. Hepsini yaptık.
Güle güle kullan.
Bir tek şu sağ taraftaki ayna motorumuz kırık. Onu değiştireceğiz.
O da geldiğimizde ondan hallederiz.
Onu da sipariş vereceğim. Ondan sonra da bitecek. Abi şu arabanın içinde kalmış. Onu vereyim.
Biz müşterilere deniyoruz, bırakıyoruz ki geri getirecek mi getirmeyecek mi?
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracımızı bitirdik.
Hafta güzel.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, güle güle kullan.
Aha. Dediğim gibi Adana'da Zirve Oto Elektrik. Arkadaşlar Bülent ustamız burada. Her zaman size her türlü şekilde elektrik konusunda yardımcı olabilir.
Bekleriz.
Bu videomuzu da böyle bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun.